Sayın Valim, hoş geldiniz.
İlçe Emniyet Amiri Komiser Gökhan Ülker.
Biz Çavuş Kaya, İlçe Jandarma Komutanı.
Sağ ol.
Karşı tarafta başkanımız bir kum havuzu çocuklar için.
Yapay duruyor biraz. O kesmesi makineyle kesiliyor ya, el kesimi değil.
Evet.
Biz onu işlemi restorasyonlara başlıyoruz. İçi de dışından daha. Seyfullah Bey'in ilk makamı.
Öyle mi?
Onu korumak adına bir odayla
Tadilat yapıldığında. Güzel oldu. Şimdi zeminin tahta döşemesi. Merdivenimiz. Ahşap işçilerimiz üstünde başka başka bunların defalarca kez kalem çalışması yapılmış. Onların hepsini kaldırdık. Kaldırdılar daha doğrusu. Dört geriye gittik.
Aslında tavan söküldü, altında bir başka tavan çıktı. Bu sefer ona göre tavanın güzel tavan resmi çıktı.
Otururlar. İşte fıstık hazırlıklarını yaparlar. Makarnalarını keserler.
Alanı bir bütün olarak planlarsan ona göre.
Tamam.
Polis memuru Yücel Bayır, 15-17 çevre koruma nöbetimde vukuat yoktur Sayın Valim. Arz ederim. Sol.